Kanalımıza hoş geldiniz. Kışlık hazırlıklarımız son hızla devam ediyor. Bugün menemen yapacağız. Bunun için beş kilo domatesim, bir kiloya yakın yeşil sivri biberim var. Ama her türlü biber de kullanabilirsiniz. Domatesleri yıkadım. Kaynar suyun içine koyup öyle soyacağım. Dileyen robottan da geçirebilir, rendeleyebilir. Sizin tercihinize kalmış. Domatesin üç kısmından çarpı yaparak derin olmadan bıçakla çizin. Kaynamış olan suyumuzun içine ekleyin ve üç dört dakika bekletin. Domatesin zarının ayrıldığını gördüğünüzde kevgir yardımıyla çıkarın. Kestiğiniz yerlerden tutun ve çekin. Çok kolay soyuluyor. Soyduğumuz domatesleri minik minik doğruyoruz. Biberlerin de saplarını kesip iç tohumlarını temizleyip minik minik doğruyoruz. Tüm malzemelerimizi doğradık ve pişmeye hazırladık. Tenceremize bir çay bardağı zeytinyağı, doğramış olduğumuz biberleri ekliyoruz. Bir miktar kavuruyoruz. Çok öldürmüyoruz ki rengi yeşil kalsın. Kavrulan biberlerin üzerine doğramış olduğumuz domatesleri ekleyip karıştırıyoruz.
iki yemek kaşığı kaya tuzunu da ilave edip pişmeye bırakıyoruz. Menemenimiz önce suyunu bırakacak, piştikçe suyunu biraz çekecek. İşte tam bu kıvamdayken kavanozlara pay ediyoruz. Kavanozun ağız kısmını kurulayıp kapağını sıkıca kapatıyoruz ve ters çeviriyoruz. Bir gün bu şekilde bekletiyoruz. Yaptığımız menemenin bir kısmını da sunum için servise hazırladık. Tarifimi sevdiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Sıradaki yemekte görüşmek dileğiyle.